Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün kandil oldu. Kandil olduğu için biz de bugün helva kavuruyoruz arkadaşlar. Hayırlı kandilleriniz olsun. Allah'ım mevlüt kandilimizi ne kabul dilekleriniz varsa kabul etsin inşallah. Bu akşam ibadetimizi yapalım. Tesbihlerimizi çekelim arkadaşlar. Evet. Helva kavuruyor. Buraya benim evime, yanlış anlamayın şimdi diyorlar ki o, o sen yapmıyorsun, o ev senin değil diyorlar bana. Geçen şey sen yaptın ya, onu diyorlar.
He.
Ben dedim ya gelinim, <laughs> gelinimi de dedim, inandım.
He.
Ne yaptım bir de şu kapağı açsana şu öbür tencereyi. Evet, yemeğimiz de oldu. Of, ne kadar güzel olmuş. Bunun yanına bir de pilav yapacak.
Pilav yapacağım.
Hı. Neyse arkadaşlarım, evet, yemek helvamız kavruluyor. Ee, bütün ölmüşlerimizin ruhuna gitsin yani mübarek günü evde e, helva yapılır arkadaşlar. Bu gece çok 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 dua yapalım. E, tesbihlerimizi çekelim. Tesbihlerimiz ne kadar tesbih çekerse Rabbim geri çevirmiyor, kabul ediyor. Bugün gece ne kadar ibadet yaparsak o kadar ibadetlerimizi Rabbim geri çevirmiyor arkadaşlar. İbadet yapalım. Tesbihlerimizi çekelim, namazlarımızı kılalım. Bugün canlı yayın yapmayalım arkadaşlar. <laughs> Bugün sadece kendimizi ibadete ayıralım. Evet, helvamız da kavruluyor. Neyse, şeyini yapınca gösteririm arkadaşlar size.
Sonra da döker.
Karıştır. Evet arkadaşlarım, helvamız bir yandan olmaya başladı. <coughs> Az bir şey kaldı.
Sırdar önce bir az dökeyim de.
Evet arkadaşlar, sütlü yapıyoruz. Sütünü yaptık. Şekerini falan koyduk sütün içine. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Açak mı altını?
Hı?
Evet arkadaşlar, kıvamı geliyor artık bir yandan. Pişe pişe, evet, kıvamı geliyor. Çok güzel rengi de oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Helvamız kendi kıvamına geldi. Hadi bakalım. Gelin buyurun arkadaşlar. Hep beraber yiyelim. Şimdiden kandiliniz mübarek olsun arkadaşlarım. Hayırlı kandilleriniz olsun. Öpüyorum, kendinize iyi bakın. Evet, kandilimiz, helvamız yapıldı. Ne güzel oldu. Rengi de güzel oldu. Evet, rengi de güzel oldu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.